Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minion Rush oynayacağız. Bu oyun Minyon Koşusu diye Türkçe'ye çevrilebilir. Ben bu videoyu neredeyse ikinci çekişim olduğu için karakterim böyle dediğim gibi. İsterseniz uzatmadan hadi başlayalım. O zaman alta inelim. Bu arada arkadaşlar, eğer dışarıdan ses geliyorsa hepinize özür dilerim. Çünkü altımızdaki kişi taşınıyor ve başka kişi geldiği için, tadilat olduğu için de ses geliyor. Kısacası ben size oyunu anlatayım. Oyunda böyle sağ sol yaparak karakterinizi hareket ettirebiliyorsunuz. Yani böyle yaparak zıplayabiliyorsunuz, üstte kaydırarak. Kaydırarak. Ve yani böyle iki kısım size söylüyor. Siz bu kısımlardan geçiyorsunuz. Ay, zıplayacaktım da neyse zıplamadım. Neyse hadi zıplayayım. Böyle görev tamamlıyorsunuz. Günlük işler yapabiliyorsunuz. Yani o yaptırıyor. Hayır, niye reklama bastım? Neyse siz görmeyin. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoya bastım ve 500 muz aldım. Dediğim gibi oyunda kısacası böyle muz topluyorsunuz. <clears throat> Yani öyle Minion Rush. Bu arada siz benden oyun istediğinizde, diyelim ki bundan bir tane daha istediğinizde çekeceğim ama diyelim ki benden başka bir oyun istediğinizde ne yazık ki bu oyunu silmek zorundayım. Neden diye sorabilirsiniz. Bu babamın telefonu olduğu için. Yani babam sadece iki uygulama indirmeme izin veriyor. Dediğim gibi bir tanesi bu Mobizen, diğeri de bu. O şu anda oynadığım oyun. <clears throat> Yani çok oyun yükleyip silemem. Bir diğer iki neden de çünkü bazı oyunlar çok kasabiliyor ve babam bu telefonu çok kullandığı için şey olabiliyor. Yani çok donduran şey oynayamam. Donduran oyunlardan. <clears throat> Bir de bir şey diyeceğim size. Benim şu anlık video çekme zamanlarım Salı, Perşembe, Cumartesi diye böyle. Bu böyle sağ sol yapa yapa telefonu kaydırıyorsunuz. Hareket ediyorsunuz buradan. Eğilmek için de alta sürüklüyorsunuz. Muz bölücüsü alayım. Şimdi sorabilirsiniz, bu muz bölücüsü ne? Bir aldığınız muzu iki katına çıkartıyor. Yani bir muz alırsanız iki tane muz almış gibi oluyor. <clears throat> Yani şu anda ses geliyor değil mi size? Belki gelmiyordur ama geliyor. Dediğim gibi eğer ses gelirse özür dilerim. En sessiz alanlarda durmaya çalışıyorum. Dediğim gibi.
Bir de şöyle bir şey var. Bu benim videodaki, aslında YouTube'daki ilk videom değil. Ama şöyle bir şey var. <clears throat> Ben YouTube'a bir 2-3 yıl önce başladım. Ama sonra bıraktım. Nedeni çünkü çok saçma videolar çekmemdi. Şimdi sorabiliyorsunuz. Peki kanalın ilk önceki şey neydi? Arda'nın oyun videolarıydı ama dediğim gibi bu kanal Arda'nın Dünya'sı olduğu için bayağı <clears throat> bir şey olacak. Eğer açıklamaya baktıysanız görmüşsünüzdür. Oyun, eğlence, spor, deneyler, tanıtımlar, la bu dünyaya hoş geldiniz diye bir tane açıklama yazdım ben. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi tek oyun şeyi olmadığı için bu şeyimi değiştirdim ve böyle şey oldu. Yani eğer yorumlara yazabilirsiniz eğer şey istiyorsanız. Abi ben daha fazla istiyorum bu oyundan çekin derseniz iyi olur. Bu arada takılırsam özür dilerim çünkü söyleyecek sözcük bulmaya çalışıyorum. Ama diyorsunuz yok, gerek yok, ben bu oyunu istemem, başka oyun çek diyorsanız belki dediğim gibi çünkü donabiliyor veya çok ağır olabiliyor oyun. Ama elimden geldikçe yapmaya çalışacağım dediğim anda şeye değdi. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer daha demin bir ses gidip geldiyse hem oraya bir <clears throat> şey geldi de bir <clears throat> gönderme sesi geldi de o yüzden orada bir kesme yaptım. O yüzden Allah Allah gittik, Allah üstüme bomba düştü. Kurtulduk. Vereyim bir tane daha canlanayım. 20 minyon <clears throat> şeyi. Ya! <laughs> Ya delireceğim. <laughs> Ne tabi tabi. Bir daha canlandık neyse. Hadi koş koş koş. Ya bitti. Allah Allah hadi. Allah uçtuk. Güzeldi. Bu arada bu videoyu en fazla 10-15 dakikalık yapabileceğim. Arkadaşlar yine daha demin eğer bir ses gittiyse sonra yine ses geldiyse yine bildirim geldiği içindir. Hani evet, telefon uçak modunda ama yine de geliyor. Nedenini bilmiyorum. Bana Allah gitti, uçuyorum. Yırmağa gidiyorum.
Elimde süpürgeyle düşüyorum. Nasıl bir şey ya bu? Tekrar dene diyeceğim. <clears throat> Şimdi sorabilirsiniz, niye sen bu videoyu çekiyorsun ilk olarak, niye bu oyunu oynuyorsun? Çünkü aklıma baya bir sürü oyun geliyor ama yüklediğim çoğunlukla oyunların hepsi donuyor. Donuyor dedim, kasıyor. Bu arada size videonun sonunda bir YouTube diyorum, video önerisi vereceğim. Sakın videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aha! Götür beni aya ve iflas. <laughs> Gidemedik aya. <clears throat> Oyun eğlenceli mi? Eğlenceli. Yani size yeni yerleri göstermek istiyorum. Gösterebileceğim mi? Ondan pek de emin değilim. Yani. Allah. Yine görev tamamlandı. Zıplayın minyoncuklar. Hadi gidelim. Tamamdır. Bir üste çıkalım mı? Çıktık. Hadi birazcık da burada oynayalım. Olmuyor. <laughs> Hadi koşalım. Yani bu oyun böyle, pek bir fark yok. Sizi götürüyorlar ayak <laughs> fırlata. Yani gidiyorsunuz, bu kadar. Böyle muz topluyorsunuz. Bu seferki görev 60 metre koş görevi. Yani bu uzun sürecek bir görev. Size bu zamanda neler yapabileceğimi göstereceğim. <clears throat> Yani böyle gidiyorsun. Yani pek bir fark yok. Burası minyonların sığınağı, bilirsiniz. Groot vardır. Onların patronu. Eğer minyonları izlemediyseniz çok güzel oyundur. Size tavsiye ederim. Ya niye? Hayır, görev bitti. <laughs> Götür beni aya. Şu bölgeyi size göstermek istiyorum. Diyor ki indir. İndiriliyor. 5 saat sonra. Boş ver. Neymiş bu? Talep. Aa, aferin bana, görev yapmışım.
Hadi devam edelim biz. Klasik oynayalım bugün de. Bari bugün de klasik oynayalım. Normal bir mini bir patron savaşı kaldı. Bu sefer bir patronla savaşacağız. Bak bu iyiymiş. Bakalım. Ve bu arada lütfen videoya abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Lütfen paylaşınız videoyu. Çünkü dediğim gibi bu ilk videomuz ve bu kanal gittikçe büyüyecek. Belki bakmışsınız ünlü oldum. Veya siz bakmışsınız ben yani bayağı büyümüşüm. Şey olmuş. Altın kelebek ödülünü kazanmışım. Tabi bunlar için bayağı yıllar lazım. Mesela bizim Orkuncan Işıkmak. <coughs> Anam. Bunu bilen var mıdır? Şimdi bize şey gönderecek. Kaç anam. Hadi gönder. Karşı koymak için küçük bir alanın üzerine dokun. <laughs> Güzelmiş. Anam. Nereye gönderdin? Kes sus lan. Gerizekalı, gerizekalı. Ne yaptın mübarek? Allah'ım. Allah. Allah. Allah gitti. Uçtum ya, ne bağırıyorsun? Neyse para veren. Para diyorum da. Ne bileyim şey altına koy. En baştan. Tamam bu sefer dikkatli olacağım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yine dediğim gibi ses gelirse özür. Gönderme bana. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum lütfen. Hayır. Yapma. Hayır. Hayır, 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 hayır. Allah'ım ya. Evet, görev tamamlandı. Öyle. Zıplayın minyonçuklar. Bence bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu arada demiştim. Ne oluyor? Neyse boş verin. Dediğim gibi videonun sonun... Aa, neyse buna da bir bakalım. El Macho ya, hayır. Neyse video burada bitsin, tamam. Size demiştim sonda önereceğim kanal. HMZ Yüksel. HMZ Yüksel kimdir? Hamza Yüksel.
Bu benim sınıftan bir arkadaşım ve şu anda 41 abonesi var. Kanal gittikçe büyüyecek. O yüzden ona abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.